Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bir köydeyiz arkadaşlar. E, bir arkadaşın evine geldik. Burada arkadaşımızın kazı var. Size bu kazı göstereyim istedim. E, burası e, şey e, köy evi gibi bir yer ama yani e, şey burada yani birileri yaşamıyor. E, burayı normal e, şey çalışma alanı olarak kullanılıyor. Burada e, bazı şey işlerini yapıyorlar. E, burası Maraş arkadaşlar. Burada videolar gelecek. Sizlere şöyle kazı göstereyim istedim. E, burada e, bayağı bir şöyle yerler var. Burada şey geziyor kaz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buralarda geziyor kaz. Şöyle size kazı göstereyim. Şöyle bakın. Şöyle. Çok güzel bir hayvan ama fazla yaklaşmamak lazım. Isırıyor arkadaşlar. Yani e, ayak e, bir önceki videoda size göstermiştim. Zaten şu e, Şeker Pınar adlı videoda. Orada da ördekler vardı zaten. Şöyle gösterelim burada. Buralarda geziyor arkadaşlar. Kaz. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani çok güzel bir hayvan. Ee, bu hayvanlar arkadaşlar genellikle e, soğuklardan hiç yani üşümüyorlar soğuklarda. <coughs> Şöyle bakın. Zaten tek bir tane. Şu buralarda geziyor. Burası köy. Köy evi. Bir e, babamın bir arkadaşının evi. Evde değil aslında. Burası çalışma yeri arkadaşlar. Burada çalışıyorlar. E, bu abimiz e, bir şey yapıyor. Maraş otu denilen. O ottan yapıyor. E, ondan yapıp satıyorlar. Ben de gelmişken şöyle size kazı göstereyim dedim. Zaten bir tane kaz var. Başka da yok. Şöyle bakın. Geziyor. Bunu arkadaşlar e, normalde şey yazın yenmiyor bu hayvan. Çünkü yani bu kışın yeniyor. Çünkü hatta kazın e, kar, Karst tarafında neden kazların e, meşhur olduğunu e, burada anlayabilirsiniz. Çünkü Kars soğuk bir yer olduğu için e, orada da kışın kazları yiyorlar arkadaşlar. Yani kışın e, yenir, yazın yenmez asla kesinlikle. Çünkü e, yani kokar yani. E, yazın yenmiyormuş. Daha doğrusu ben de yeni öğrendim. Kışın yeniyormuş bu kazlar. Çok fazla yaklaşınca direkt e, ağzını açıyorlar. Ve e, saldıracağımızı falan zannediyorlar. O yüzden pek uzak, e, uzaklaşıyorum. Hatta <laughs> şöyle e, kaldığı yeri de göstereyim size. Şöyle bakın. Burada kalıyor. Burada yatıyor.
Burada yatıyor zaten, burası köy evi de olduğu için pek zorluk çekmiyor arkadaşlar bu kaz burada. Yani tek bir tane kaz var zaten. Koskoca e, bu alanda geziyor, yayılıyor kendi kendine. Şöyle göstereyim bakın. Yani çok da güzel bir hayvan yani, bembeyaz. Zaten e, benim şey videomda gördünüz. E, Şekerpınar videomda. Bu arada arkadaşlar e, bir tane daha e, video çektim. O da bir papağanla ilgili. O, onu da yayınlayacağım. Onu da, o da sizlerle birlikte. Aldı. Eyvah, saldırıyordu. Şöyle biz kapıyı yine açık tutalım. Heh, şu kapıyı da açık tutalım şöyle. Saldırıyordu arkadaşlar. Ba işte bazen e, çok yakınlaşmamak lazım. Çünkü o da kendini korumak adına hayvan refleksleriyle davranıyor. Şöyle bakın. Çok güzel bir hayvan. Su, suyu da var fakat suyunu pisletmiş. Hemen size suyunu da gösterelim. Dediğim gibi burası bir köy evi. Aha da suyu bu. Şunu da pisletmiş zaten. Gel. Bunu kışın kesilir yenir. Yazın yenmez arkadaşlar. Söylediğim gibi çok da fazla yakına gitmemek istiyorum. Zaten Kars tarafında <laughs> e, anlattım neden e, kazın ünlü olduğunu. Çünkü Kars dediğim gibi soğuk bir yer. Kışın da e, bu hayvanları kesip orada yiyorlar. Çok güzel bir hayvan yani. Şöyle bakın. Biraz çekelim. Görmüş olduğunuz gibi. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Şöyle bir görüşürüz.